Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Manisa Alaşehir'den devam ediyoruz. Yanımızda Alaşehir Çiftlik Parkı kurucusu Yusuf İşlek Bey bulunuyor. Merhabalar Yusuf Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz Nilay Hanım.
Hoş bulduk. Bu güzel tabii çiftlik parkımıza diyoruz ve biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Ondan sonra da Alaşehir Çiftlik Parkı'nın kurulumundan bahseder misiniz değerli izleyenlerimize?
Ben Yusuf İşlek. Uzun yıllardır Norveç'teyim.
Hı.
İşte benim hobim de bu çiftlik parkı açmam.
Hayaliniz yani.
Hayalimdi. Ya işte yazları buradayım, kışları Norveç'teyim.
Ne güzel.
Evet.
Peki biraz da isterseniz çiftlik parkımızdan bahsedelim. Burada ne gibi aktiviteler var, neler var, ne gibi hizmetler sunuyoruz gelen misafirlerimize.
Burada kahvaltımız var. Sabah 9 2'ye kadar. 2'den sonra çocuklara hamburger, işte aparatif.
Hı hı. Yiyebileceği her şey var.
Evet. Her şey var.
Sadece bunlar değil, bildiğimiz kadar atlara biniyoruz herhalde burada.
Atlarımız var tabii.
Hayvanlarımız var.
Evet. Oyun alanlarımız var.
Hı hı.
Yani gelen çocuklar her zaman herkes memnun burada. Aileler olsun.
Evet sevgili izleyenler, tabii ki bu yerimizde, bu çiftlik parkımızda sadece çocuklarımız için bir alan yok. Burada hem yetişkinler için, yani gelen ebeveynlerimiz de çocuklarımıza geldiği zaman hem ona atlara binebiliyorlar, hem hayvanlarımızı sevebiliyorlar, hem oyun park alanında oynayabiliyorlar ve de aynı zamanda beraber kahvaltı edip öğlen yemeği yiyip akşam yemeğine kadar, değil mi?
Evet.
Süremiz var. Biraz etkinliklerden bahsedelim. Ne gibi etkinlikler yaptırıyoruz burada çocuklarımıza?
Doğayla iç içe baştan.
Ne güzel.
Yani çocuklar, hani bahçemiz geniştir zaten. Herkes kontrol altında çocuklarımız.
Tabii ki.
Hani hiçbir zarar görmez.
Hem orada aileler yemek yerken onlar da
Oyun, evet. Onlar da hayvanlarımız var. Evcil hayvanlarımız var, kümeslerimiz. Orada onlarla meşgul oluyorlar. Ve bahçemizde atlarımız var.
çok güzel.
Deve kuşlarımız, tavus kuşlarımız, tavşanlarımız, papağanlarımız, keçilerimiz var.
Keçilerimiz var galiba. <laughs> Sesleri geliyor, çok güzel.
Evet. Evet. Yani görebilir.
Yani bir çiftlikte görebileceği, yaşayabileceği, zaten arkadan sesler de geliyor. Çocuklarımızın ve ebeveynlerimizin burada keyifli, kaliteli zaman geçirebileceği bir işletme.
Evet.
Bu çok önemli. Çünkü insanlar çocuklarıyla, aileleriyle böyle sessiz, sakin, doğanın içinde, yani o şehrin karmaşasından uzaklaşarak, o yoğunluğundan sıyrılarak hem dinlenmek istiyorlar, hem de çocukları o enerjileri atması için rahat rahat eşleri, dostları, arkadaşları geldikleri zaman bildiğimiz kadar okullarda geliyor hafta sonları. Ondan sonra burası öyle bir yer ki sevgili izleyenler. Tabii ki Yusuf Bey daha iyi bilir, daha iyi anlatır. Buraya gelen insanlar işte çeşitli etkinlikler için de burayı tercih edebilirler.
Evet.
Çünkü burası bir çiftlik parkı olduğu için.
Doğum günü, evet, nişan, Toplantı.
Değil mi? Nişan. Tabii toplantılar için çok güzel.
Evet.
Mesela kahvaltıyla birlikte gelen toplantılar oluyor.
Evet. Evet.
İş toplantısı olabiliyor, bayi toplantısı olabiliyor.
Evet.
Her türlü etkinlik için bahçemiz müsait.
Evet.
Peki kaç kişilik kapasitesi var? Mesela diyelim ki bir etkinlik yapılacak. 100-200 kişiye birden misafir.
300 kişiye hitap ederiz.
Kaç kişi var?
300 kişiye hitap ederiz.
Oo maşallah. Bayağı da büyük bir alanımız var sevgili izleyenler.
Evet.
Yani burası sadece çocukları oynayabileceği bir park alanı olarak düşünmeyin. Yetişkinlerin de özel günlerinde, davetlerinde veya toplantılarında kullanabileceği, keyif alabileceği, değerlendirebileceği bir etkinlik alanı değil mi efendim?
Evet. Evet. Doğrudur. Evet.
Etkinlik alanı güzel, daha da güzel oldu aslında.
Evet.
Tabii meşhur kahvaltınız da varmış.
Evet.
Burada serpme kahvaltınız var herhalde.
Evet.
Yöresel ürünlerimizin olduğu.
Evet.
Biraz bahseder misiniz?
Biz 23 çeşit kahvaltımızda şeyimiz var.
Çok güzel. Sunumumuz var.
Sunumumuz var. Herkes memnun.
Evet, tabii ki bu tür etkinlikler ve organizasyonlar için burada piknik de olabilir, dediğiniz gibi nişan, davet ya da iş toplantıları da olabilir. Ne kadar önceden size haber verirlerse daha sağlıklı rezervasyon için hizmet almış olurlar.
Tabii bir hafta öncesinden haber verseler daha iyi olur bizim için.
Yaz aylarında biliyorsunuz bu nişanlar, davetler, sünnetler hiç fark etmez, etkinlikler çok fazla yoğunluk olduğu için ve sizin tesis gibi bir yerde burada fazla olmadığı için Alaşehir'de.
Evet.
O yüzden yaklaşık bir ay evvelden rezervasyon parası daha sağlıklı hizmet almış olurlar mı acaba?
Tabii, tabii, tabii.
Evet. Peki programımızı kapatmadan evvel son olarak neler söylemek istersiniz? Ekranları başında bizi izleyen, Türkiye'nin her yerinden ve Avrupa'dan izleyen sevgili izleyenlerimiz var biliyorsunuz ki. Çünkü onlar da buraya geldikleri zaman belki sünneti olur, nişanı olur.
Evet.
Avrupa'daki biliyorsunuz gurbetçilerimiz kendi memleketlerinde bu etkinlikleri yapmak istiyorlar.
Evet. Evet.
Ya da eşiyle, dostuyla, ailesiyle birlikte işte aile yemekleri olabilir, davetler olabilir. O yüzden neler söylemek istersiniz ekranları başında bizi izleyenlere?
Ya herkes buyursun gelsin. Bekleriz.
Güzel sunumlarımızla, güler yüzlü hizmetle, profesyonel ekiple sevgili izleyenler sizler için buradalar değil mi Yusuf Bey ve ekibi?
Evet efendim.
Evet. Vermiş olduğunuz bilgilerle ve enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzınıza yüreğinize sağlık efendim.
Size.